Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün sizlerle hem içerik bakımından hem de sohbetin akışı bakımından çok farklı, biraz değişik bir sohbet yapacağız. Bunun nedenleri var. Türkiye'de gündemde çok konu var biliyorum. Yani aşı problemi var. Efendime söyleyeyim bu yüz yirmi sekiz milyar dolar işi bir yandan çıktı. Covid salgını giderek yayılıyor vesaire. Ama bütün bunların ötesinde geleceğimizi çok ilgilendiren konudan, gençlerden söz edeceğim. O yüzden size önce hangi konulara girmeyeceğimi, detaylarına girmeyeceğimi söylemek zorundayım. Çünkü gençleri çok ilgilendiriyor bu konu, hepimiz gibi. Örneğin detaylarına girmeyeceğim. Covid'den ölenlerin sayısının dün itibarıyla üç yüz elli altı olduğu ve toplam sayının kırk bir bini geçtiğinden detaylarına girmeyeceğim. Sonra aşı yokluğunun detaylarına da girmeyeceğim. Aşı sıkıntısının detaylarına da girmeyeceğim. En son işte yine sevindik, Sağlık Bakanı e, efendim yüz milyon doz daha alıyoruz Çin'den dedi diye. Bakalım ne zaman gelecek ya da Ruslarla anlaşma yapılacak diye. Ee, tabii bir yandan ülke içinde aşı sıkıntısından söz ediyoruz. Diğer yandan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas ile görüşürken diyor ki hiç merak etmeyin, turist gönderin. Biz çünkü turistlerin görebileceği herkesi aşılamış olacağız. Turistlerin görebileceği herkesi. Herkesi değil, turistlerin görebileceği herkesi. Bunun da detaylarına girmiyorum. Mevlüt Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı'nın seçim bölgesinin turizm merkezlerinden Antalya olduğu konusuna da girmeyeceğim. Yani girmeyi beceremediğimden değil, ayrı konularda gireceğiz. Bugünün konusu olmadığı için. Ondan sonra e, mesela muhalefetin bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Hani Merkez Bankası'ndan e, ya da ülkenin kaynaklarından yok olduğu söylenen ya da e, hani nerede olduğu sorgulanan bu yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmasında ibre giderek daha çok oranda muhalefet lehine dönüyor. Zaten bu çizgi film, o konuya geleceğiz bakın. Bu çizgi filmde var ya, yani yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede çizgi filmi üç dakikalık C H P'yi yalan merkezi olarak suçlayan. E, kimileri dedi ki bugün sosyal medyada ya tam da unutulmak üzereydi, hatırlatmak AK Parti'ye düştü. Yani artık gerçekten de e, amaç sonuç almak değil AK Parti için. Belli ki göze girmek. Yani birileri bir şey yapalım, birilerinin gözüne girelim. Ama tabii birilerinin kim olduğu belli. Hani göze girelim. Buna da hani <laughs> girmeyeceğiz. Ama ibrenin döndüğünü söyleyeyim.
Sonra e, girmeyeceğim, bugün girmeyeceğim bir başka konu, mafya e, şefi Sedat Peker'in efendim sosyal medyayı sallayan videoları bir tane daha yayınlandı. Burada ne iddialar ortaya atıyor ne iddialar. Yani zannedersiniz bu mafya şefi çok saygın bir iş adamı, efendime söyleyeyim çok legal işler yapıyormuş. Büyük haksızlıklara uğradığı için işte yurt dışına kaçmak zorunda kalmış falan değil. Anlattığı şeyler tamamen derin devlet dediği bir yapının isimler veriyor, cinayetler ihbar ediyor. Bakalım İçişleri Bakanlığı soruşturma açacak mı, bir inceleme başlatacak mı? Bunları bilmiyoruz ama bunlardan da şimdi söz etmeyeceğim. Yani e, hukukun gerilediği ortamlarda bin dokuz yüz yetmişlerde, bin dokuz yüz doksanlarda biz bunları gördük. Herkes yaşadı, yaşayanlar yaşadı. E, hukukun gerilediği ortamlarda mafyanın öne çıktığını, mafyaların öne çıktığını, e, sistemin işlemediği, ticaretin hukuk çerçevesinde işlemekte zorluk çekildiği noktalarda mafyanın işi devraldığını, bunları gördük. Sanki öyle bir dönem yine var. Bir yandan gençler, hep gençler diyorum, gençlere geleceğim çünkü. Gençler işsizlikten kırılıyor. Mezun olanlar iş bulamıyor. E, mezun olamayanlar zaten hani ayrı konu, geleceğiz. Evlere kapanmış durumda Covid nedeniyle epey bir zamandır, bir yılı aşkın süredir gençler. yirmi yıl, yirmi yaş altına biliyorsunuz çok kısa bir süre serbest kaldı. Sonra tekrar gitti. E, yasaklandı. E, kısıtlama geldi. E, bir yandan hani işsizlik var. İş bulabilenler, iş bulabilen gençler genellikle niteliksiz işlerde çalışıyor. Paket servis. Yani öyle bir durumda ki e, geçenlerde bizim e, apartmana da işte bir komşu söylemiş, e, bir yerden bir sipariş vermiş. Bir genç gelmiş motosikletiyle, asansörün karşısında, önünde karşılaştık. Sordum yani günde kaç e, paket götürüyorsun diye. elli altmış dedi. Günde elli altmış paketi asansör olan yerde asansörle, olmayan yerde merdivenle. Bahşiş eskiden alabiliyorlarmış, şimdi bahşiş de alamıyorlar. Bundan da e, şikayetçiler ama hani orada üç kuruş kazandıklarından yine de şükrediyorlar. Ama izliyorlar, emin olun ne olup ne bittiğini adım adım izliyorlar. Yani e, örneğin şunu çok yakından izliyorlar çünkü o genç mesela bana sordu. Hani gazeteci olduğumu e, bilince. E, abi bu üç dört maaş doğru mu diye. İzliyor gençler. Gençler işsizlikten kırılıp üç kuruşa e, mahkum çalışırken bazılarının, bazıları dediğimiz şunlar, ak Parti seçkinleri, ak elitler, ak elitler yani yeni elitler bunlar.
AK Parti'nin seçkin isimleri bir maaşla yetinmiyor, iki maaşla yetinmiyor. üç dört maaş alan var. Bunu da çok normal bir şeymiş gibi anlatıyorlar. Bazılarının e, aylık gelirlerinin yüz elli iki yüz bin liralara yaklaştığı işte yazıyor medyada. Kimse de çıkıp yok ya ben o kadar para almıyorum filan demiyor. Bununla da gurur duyuyorlar. Bununla da gurur duyuyorlar. Yani e, bunlar izleniyor. Bunları gençler e, izliyor. Mesela son örnek, <laughs> onun da detayına girmeyeceğim. Söz tutamıyorum kendimi, giriyorum detaya. E, Zehra Zümrüt Selçuk Aile Bakanı'ydı. on beş gün önce, sadece on beş gün önce görevinden alındı. Kim tarafından? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından görevinden alındı. Efendim, Karabük Demir Çelik Fabrikaları, e, Sayın Bakan'ın konularıyla çok ilgili olsa gerek. Karabük Demir Çelik Fabrikaları yönetimi oy birliğiyle karar vermiş ki Zehra Zümrüt Selçuk kendi yönetim kurullarına girsin. E, medyada yer alan bilgiler doğruysa otuz bin liraya yakın bir maaş e, alacakmış. Yönetim kurulu üyesi olduğu için Karabük Demir Çelik Fabrikalarında. E, tabii tek maaşla yetinecek mi e, Sayın eski bakan? Onu bilmiyoruz. Ama durum bu. Girmeyeceğim detaylarına diyorum. Diyorum işte giriyorum. Sonra bir başka konu var. Haberleşmenin gizliliği. Bakın, suç olmadığı durumlardan söz ediyorum. İnsanların birbiriyle haberleşmesi, telefon, e-mail, WhatsApp, artık hangi kanaldan haberleşiyorsa. Aykut Erdoğdu, C H P milletvekili, dedi ki benim WhatsApp mesajlarımı e, Sabah gazetesinde yayınlıyorlar. Benim arkadaşlarıma gidip kendileriyle ilişkilerim, ilişkim olup olmadığını soruyorlar, taciz ediyorlar, takip ediyorlar. Şimdi bu neyi gösteriyor? Onun şeyi ayrı. Hemen tabii dava açıldı, hakaret davası açıldı, ayrı. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bizde her birimizin, sizlerin, benim, her birimizin haberleşme özgürlüğü e, ihlal edilme ihtimaliyle karşı karşıya bulunuyor. Yani e, dinlenme, gözetlenme, hepimizi gözetliyorlar, hepimizi dinliyorlar filan demek istemiyorum. Öyle bir zaten saçma olur böyle bir durum. Ama bu imkan var demek ki ve hani devlet hangi koşullarda dinleyebilir bazı telefonları, hesapları gözleyebilir? Bu belli değil mi? Mahkeme kararı olacak ki zamanında bu Fethullahçılar çok istismar etti bu konuyu, biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Yani hakimin önüne dosya koyup kendi telefonunun bile dinlenmesine imza attırdılar. Bunları yaşadı memleket. Ama şimdi bakıyoruz, eğer bu dinlemeler bir suç e, kuşkusuyla devlet makamlarınca yapılmışsa bile, böyle yapılmışsa bile nasıl eline geçiyor bir gazetenin ya da bir başka kuruluşun, bir özel şirketin e, ismin eline nasıl geçiyor? Bu var ama hani bunun da detaylarına girmeyeceğim. Yani e, gir, diye diye giriyorum. E, hatta bu hani Mısır'la beş kaç iki bin on üçten bu yana e, işte o diktatör, o Sisi, Rabia filan derken bir anda heyet gönderiyoruz bakalım aman barışalım diye. Hani iyi yapıyoruz, barışalım tabii, kavga etmeyelim. Ama nereden nereye soracağız. Bunların hepsini ayrı yayınlarda sizlerle ele alacağım. Çünkü hakikaten gençlerden söz etmek istiyorum. Neden? Çünkü onlar hani izliyor, her şeyi izliyor. Neden e, bu Covid nedeniyle de kapalı dedim ya. Ama bu yayını yapmama e, neden olan bana gelen bir mesaj dün. Hem de bu işte yüz yirmi sekiz milyar yayını yaptık ya, hani e, önce Adalet Kalkınma Partisi dedi ki yarın bir şey yayınlayacağız. Bunun üzerine C H P lideri bir e, mesaj attı. Meral Hanım'a, Meral Hanım diyerek Meral Akşener'e, İYİ Parti liderine dedi ki bu yüz yirmi sekiz milyar nerede duydunuz mu? Ya dünkü yayın merak edenler <laughs> lütfen izlesin. İşte o da Temel Karamollaoğlu'na, o da Gültekin Uysal Demokrat Parti'de bir böyle muhalefet partileri kendi aralarında bir adeta siyasi makara tezgahı kurdular. O sırada çizgi film yayınlandı. üç dakikalık çizgi film. Orada da Kemal Kılıçdaroğlu ile Faik Öztürk, C H P sözcüsü, işte gidiyorlar güya C H P Genel Merkezi bir yalan üretim merkezi olmuş. Orada böyle bir makine var, kolları çekiyorlar, hop yüz yirmi sekiz milyar dolar en büyük yalan olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bu belli ki sosyal medya üzerinden devam edecek falan. Fakat bu yayını izleyenlerden biri, ismini ben vermeyeyim. Kendi ismiyle e, yayınlanıyor. Yorumların altına gidenler bakar. Ama hani e, diyoruz ya, izin almadan özel hayatın gizliliği şey, neyse biz uyalım, başkası uymazsa kendi bilir. Şöyle demiş. Değerli izleyicim, önümüzdeki seçim ilk defa oy kullanacak biri olarak iktidarın bu bizi, tırnak içinde yazmış, bizi kazanma çırpınışlarını gülerek izliyorum. Çünkü zannediyorlar ki biz çocuğuz. Böyle diyor genç. Zannediyorlar ki biz çocuğuz ve bize siyasetçiler ne derse biz inanacağız. yüz yirmi sekiz milyar muhabbetinin nedenini biliyorum.
Yani kendince bir fikri var en azından. Hani gerçeği mi, yani bildiği gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Ama diyor ki ben bunun nedenini biliyorum. Kendince bir fikri var. Yani böyle hani bütün gençler oturup TikTok videosu çekmiyor arkadaşlar. Gençler okuyor. Gençler izliyor, düşünüyor. Çünkü çağımız bu dijital çağ değil mi? O kadar bilgi kaynağı etrafta var ki o bilgi kaynağıyla donananlar da var. Herkes şey yapmıyor, eğlence peşinde ya da kendini kahretme peşinde değil. Diyor ki yüz yirmi sekiz milyar muhabbetinin nedenini biliyorum. Bu sorunun neden sorulduğunu Erdoğan'dan daha çok anladığımı da biliyorum. Böyle bir iddiası da var gencin. Erdoğan'dan daha çok anlıyorum ben bu sorunun neden sorulduğunu diyor. Ayrıca ekonomimizin bu iktidar değişmezse düzelmeyeceğini de biliyorum. Bunları siyasetçilerden değil ekonomistlerden biliyorum. Yani siyasetçilere bir güvensizlik var. Ekonomistleri izliyor demek ki. Diyor ki ekonomi eşittir güvendir. Artık hiç kimse güvenmiyorsa güçlü de değildir diye bitirmiş. Şimdi bu etkiledi beni. Bu, bu mesaj gerçekten etkiledi. Bu mesajda en çok etkileyen de diyor ki zannediyorlar ki biz çocuğuz. Biz çocuk değiliz, izliyoruz diyor. Neyin ne olduğunun farkındayız diyor. Kendince bir sonuç çıkarmış örneğin yüz yirmi sekiz milyar tartışmasından. O sonuç doğru mudur, yanlış mıdır? Onu tartışmıyoruz. Bir sonuç çıkarmış. Demek ki muhakeme ediyor. Demek ki körü körüne siyasetçiler, o siyasetçi bu siyasetçi ona ne söylerse onu hap gibi yutmuyor. Şimdi buradan nereye geleceğim? Buradan şuraya geleceğim. iki bin yirmi üç seçimlerinde hani erken seçim olur mu olmaz mı ben çok emin değilim. Yani ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yerinde olsam ekonomi şu durumdayken, kutuplaşma şu durumdayken, efendime söyleyeyim bütün anketlerde Cumhur İttifakı oy kaybediyor görünürken ben şahsen gitmem erken seçime. Yani ama tabii ben <laughs> Erdoğan değilim. Yani ben sadece e, durumu, siyasi durumu tahlil etmeye çalışan bir gazeteciyim. Siyaset gazetecisiyim. Ben olsam yakın süre içinde evet muhalefet çok bastırıyor. Yani şu iki bin on dokuz seçimlerine kadar neydi? Hep Adalet Kalkınma Partisi e, bastırıyordu. Her e, başı sıkıştıkça se-, şeyde doğrusu da budur ha. Yani bu yanlış bir şey diye söylemiyorum. E, çoğulcu demokrasilerde olması gereken budur. Sistem tıkandığında seçime gidersiniz. Şimdiye kadar hep Adalet Kalkınma Partisi yürüyün seçime dedi. Yürüyün dedi referanduma, halk oylamasına. Ve muhalefet hep onun peşinden sürüklenir konumdaydı. Şimdi roller tersine döndü. Şimdi muhalefet partileri her Allah'ın günü diyor ki hadi seçime gidiyoruz, hadi seçime gidiyoruz, seçime gidelim, seçime gidelim. Tıs yok iktidar tarafından. Elimizde iki bin yirmi üçe kadar ruhsat var diyor. Biz de iki bin yirmi üçe göre e, yapacağım. Şimdi bu tahlili iki bin yirmi üçe göre yapacağım, seçim olmasına göre. iki bin yirmi üç seçimlerinde arkadaşlar altmış dört milyon kişi küsuratı var, oy kullanacak.
Bunlardan on milyon kadarı Z kuşağı sayılıyor. Z kuşağı ne demek? iki bin yirmi üç hesabıyla yapıyoruz. Yani on sekiz yirmi dört yaş arası. Buna Z kuşağı deniyor. Yani bin dokuz yüzlerin sonunda doğanlar iki bin beşte doğan, şimdi on sekiz yaşında oy kullanacaklar. İlk defa. on milyon kişi de ilk defa kullanmayacak. yedi milyonu oy kullanacak. Şimdi az önce sizle paylaştığım izleyici yorumu diyor ya, ilk defa oy kullanan biri olarak diye yedi milyon kişi. Çoğu ülkenin nüfusundan yüksektir yedi milyon sayısı. yedi milyon kişi ilk defa oy kullanacak. Ee, ve toplamı daha önceki seçimlerle e, seçimlerde kullananlarla beraber daha önceki seçimlerde kullananları da söyleyelim. Ee, örneğin bir Kasım iki bin on beş seçimlerinde oy kullananların yalnızca yüzde ikisi Z kuşağındaymış. Yalnızca yüzde ikisi. Daha ilk defa kullanıyorlar. on sekiz yaşını bitirip. iki bin on sekiz seçimlerinde bu yüzde yediye çıkmış. iki bin yirmi üç seçimlerinde seçmenlerin yüzde on altısı Z kuşağı olacak. Yani seçmenlerin yüzde on altısı on sekiz yirmi dört yaş grubu arasında olacak. Şimdi ne yapacaklar? Diyor ki tepki veren e, izleyici, e, bizi diyor bu çizgi filmle mi şey yapacaksınız diyor. Zannediyorlar ki diyor biz çocuğuz ve bize siyasetçiler ne derse biz inanacağız. Böyle bir durumun olmadığını e, ben de görüyorum. Yani anketlerde söylenenler de, e, geçenlerde bir anket vardı. Diyor ki yüzde yetmiş beşi AK Parti'ye oy vermeyecek. Bu bana kalırsa çok sağlıklı bir şey olmaz. yüzde yetmiş beş gerçekten üç dört, yani dörtte üçü demek ki her dört gençten üçü AK Parti'ye vermeyecek demektir. Bu ayrı bir şey. Fakat oranın, yani ben bu oranı biraz hani neye dayanarak yüksek buluyorsun? İşte bu kadar senedir siyaset gazetecisi olmama dayanarak biraz yüksek buluyorum ama belli ki bu Z kuşağı dünyaya açılmak isteyen bir kuşak. Bunlar dijital çağa doğdular. Yani e, şeyle e, uluslararası deyimiyle native, bunlar e, dijitale doğdular. Bizim gibi sonradan öğrenmediler. Yani Y kuşağı gibi de sonradan öğrenmediler. Onlar onlar adapte olan kuşak. Z kuşağının başka bir dünya, dünyaya son derece açıklar ama her şeyleri kısıtlanmak isteniyor. Bunu görüyorlar. Emin olun bunu görüyorlar. Yani hani TikTok videolarını küçümsüyor filan değilim ama bütün gençler TikTok videosu çekmiyor. Başka şeylerle uğraşıyorlar. Bak görüyorlar, düşünüyorlar, taşıyorlar. Kendilerine göre bir sonuca ulaşıyorlar. Ee, ve siyasetçilere de tepkililer. O tepkilerini hangi siyasetçiye göre daha fazla gösterecekler? Bunu şu anda bilemiyoruz. Ama anlaşılan e, hani Erdoğan e, nasıl iktidara geldi? Yerleşik devlet düzenine e, karşı çıkarak, isyan ederek iktidara geldi değil mi? Aradan geçti on dokuz yıl. Köprünün altından çok sular geçti. Bu çocukların doğduğu yıllara denk geliyor bu. Yani doğduğu yıllar, yani AK Parti'nin iktidar olduğu yıllarda doğan çocuklar şimdi oy kullanacak. Bunlar için devlet demek ve yerleşik düzen demek Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin ta kendisi demek. Ta kendisi demek. Roller değişiyor. Ve hakikaten çocuk muamelesi yaparsanız, işte ne bileyim <laughs> çizgi film kimin fikriydi bilmiyorum. Yani iyi bir e, propaganda çalışması olduğu düşünülmüş belli ki. Yani bunlarla e, fayda sağlayacağınıza bence şu yolsuzluk iddialarının üstüne gidilmesinde fayda var. Bu ayrımcılık, efendime söyleyeyim kayırmacılık, bunların üstüne gidilmesinde fayda var. Biraz saydamlık, biraz şeffaflık, ne olduğunu öğrenmek hakkımız. Bu gençlerin de hakkı. Ve bu gençler dediğim gibi büyük bir kısmı, ciddi bir kısmı son bir yıldır evlerindeler. Covid nedeniyle anlaşılabilir bir şey, fakat evlerindeler. Bir genç için, bir çocuk için en hareketli çağında eve kapalı kalmak, okulundan uzak olmak. Bakın, ilk ve orta öğrenim, bu adı üstünde öğrenim, yani sadece öğretmekle ilgili bir şey değil. Eğitim, eğitimle ilgili. Neden Milli Öğretim Bakanlığı değil de Yüksek Öğrenim Kurumu? Çünkü artık üniversitede öğrenmeye, sadece öğrenme hedefli. Halbuki ilk ve orta öğrenimde nedir? Eğitim, Milli Eğitim Bakanlığı değil mi? Adı Milli Eğitim Bakanlığı. Şimdi bu tamam, Covid diye zorlayıcı sebep var. Evlere kapanmış durumda çocuklar ve izliyorlar dünyayı. Siz onlar hiçbir şeyden habersizmiş gibi yapamazsınız. Yaptığınız zaman e, kendinizi büyük siyasi riske atıyorsunuz demektir. Bugün biraz bu konulardan söz etmeye e, söz etmeye niyetlendim. İşte bu gelen, benim çok değerli bulduğum ve etkilenen bu mesaj e, bunu sağladı. Ama o diğer konular var ya, hani bugün girmeyeceğim dediğim konular. İşte onlara gireceğiz. Ve onlara girdiğimizde emin olun gençler de onları izleyecekler. İzleyecekler. İzlediklerini görüyoruz büyük bir memnuniyetle. Artık gençler işte e, bu bir zamanlar ana akım denilen ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hani o oyuncakla, medya oyuncağıyla oynayacağım diye oyuncağı kırdığı, o, onu izlemiyorlar artık ya.
Yani bunu da e, görün. Yani e, hakikaten çok memnun oldum bu mesaja. Gençlerin bu yayınları izliyor olmasına gayet memnunum. E, devam etsinler. Çünkü dünyaya açık olmakta fayda var. Kulaklarınızı tıkamakla, gözlerinizi kapamakla, ağzınızı susturmakla, kapamakla hiçbir yere varamayacağız. Ve gençler bunu gayet iyi biliyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.